Türkiye Cumhuriyeti'nin 33. Başbakanı Mesut Yılmaz. 3. Başbakanlık döneminde 55. Türkiye Cumhuriyeti hükümetini kurmuştur. 6 Kasım 1947 tarihinde İstanbul'da doğdu. Aslen Hemşinlidir. Rize ilinin Çayeli ilçesinin Çataldere köyündendir. Orta öğretimine Avusturya Lisesi'nde başladı ve İstanbul Erkek Lisesi'nde bitirdi. 1971 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye ve İktisat Bölümünden mezun oldu. 1972-1974 yılları arasında Almanya'nın Köln Üniversitesi İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde yüksek lisans çalışması yaptı. 1975-1983 yılları arasında kimya, tekstil ve ulaştırma sektörlerinde çeşitli özel şirketlerde yönetici olarak görev aldı. 1983 yılının Mayıs ayında kurulan Anavatan Partisi'nde kurucu üye ve genel başkan yardımcısı oldu. Aynı yıl Kasım ayında yapılan genel seçimlerde Rize milletvekili seçildi. 1. Turgut Özal hükümetinde bilgilendirmeden sorumlu Devlet Bakanlığı'na atandı ve hükümet sözcülüğü yaptı. 1986 yılında Kültür ve Turizm Bakanı oldu. Bu dönemde Türkiye Federal Almanya ve Türkiye Yugoslavya Ekonomi Karma Komisyonlarının başkanlıklarını yürüttü. 1986 yılında ANAP içerisinde yaşanan Turgut Özal ile Bedrettin Dalan arasındaki ayrışmada Bedrettin Dalan tarafında olsa da Özal'ı karşısına almamıştır. 29 Kasım 1987 tarihindeki seçimlerde yeniden Rize Milletvekili seçildi. 2. Turgut Özal hükümetinde Dışişleri Bakanlığı'na atandı. 1988 yılından sonra Avrupa Demokrasi Birliği Genel Başkan Yardımcılığı yaptı. Mesut Yılmaz, Akbulut hükümetinde de üstlendiği bu görevden 20 Şubat 1990 tarihinde istifa etti. 15 Haziran 1991 tarihinde yapılan Anavatan Partisi Büyük Kongresi'nde Genel Başkanlığa seçildi. Kurduğu hükümet 5 Temmuz 1991 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda güven oyu aldı. 20 Ekim 1991 tarihinde yapılan genel seçimlerden sonra Ana Muhalefet Partisi lideri olarak çalışmalarını sürdürdü. 24 Aralık 1995 tarihinde yapılan genel seçimler sonrası Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi tarafından oluşturulan 53. Hükümetin Başbakanı olarak görev yaptı. 28 Şubat sürecinde mecliste muhalefet milletvekilleri azınlıkta olmasına rağmen Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından hükümeti kurmakla görevlendirildi.
Ve Demirel'in eski partisi DYP'den kendisine yakın milletvekillerini istifa ettirerek onları Demokrat Türkiye Partisi adı altında toplayıp ANAP, DSP, DDP koalisyonuna sokmasıyla 20 Haziran 1997'de 3. kez başbakan oldu. 25 Kasım 1998 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi ve Devlet Bakanı Güneş Taner için verdiği gensoru önergelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesinden sonra istifa etti. 18 Nisan 1999 tarihinde yapılan genel seçimlerde partisinin büyük oy kaybına rağmen DSP, MHP, ANAP koalisyonunda yer alarak Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı oldu. 3 Kasım 2002 seçimlerinde partisinin %5 oy oranı ile barajın altında kalmasından sonra görevinden istifa etti. Rize'den milletvekili seçilerek oy oranına ulaşmasına rağmen lideri olduğu ANAP %10'luk barajın altında kaldığından milletvekili seçilememiştir. 25 Mayıs 2007 tarihinde Rize'den bağımsız milletvekilliği adaylığını açıkladı. 22 Temmuz 2007 tarihinde yapılan genel seçimlerde Rize'den bağımsız milletvekili olarak meclise girmeye hak kazandı. 2009 yılında Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi'nin birleşmeleri sonucu kurulan Demokrat Parti'ye geçti. 15 Ocak 2011 tarihinde Namık Kemal Zeybek'in genel başkan seçilmesinin ardından Demokrat Parti'den istifa etti. 13 Temmuz 2004 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Güneş Taner'le birlikte Türkbank ihalesi sürecinde malın satışında ve değerinde fesat oluşturacak ilişki ve görüşmelere girdikleri ve bu eylemlerinin Türk Ceza Kanunu'nun 205. maddesine uyduğu iddiasıyla hakkında Yüce Divan'a sevk kararı alındı. Yüce Divan sıfatıyla görev yapan Anayasa Mahkemesi her iki kişinin suçlama kararlarının ayrı ayrı ele alınması gereği nedeniyle kararı iade etti. Karar 27 Ekim 2004 tarihinde tekrarlandı ve onaylandı. Böylece Mesut Yılmaz, Cumhuriyet tarihinde Yüce Divan'da yargılanan ilk başbakan olmuş oldu. Yüce Divan 23 Haziran 2006 tarihinde davanın kesin hükme bağlanmasını 4616 sayılı şartla salıverilme yasası uyarınca erteledi. 3 üyenin sanıkların beraatini istemesine karşın oy çokluğuyla verilen karar sonucunda dava normal zaman aşımı süresine kadar muhafaza edildikten sonra düşecek. 1976 yılında Berna Hanım ile evlenen Mesut Yılmaz'ın bu evlilikten Yavuz ve Hasan adlarında iki çocuğu oldu.